Akşam üzeri giderken saat altı buçuk yediye doğru bisikletle buradan giderken şu noktada köpek köpekleri genelde bu şu sitenin önünde bekliyorlar. Yani şu, burada bekledikleri için bu noktada gelip geçen hem bu tarafa hem bu tarafa herkese saldırıyorlar.
Evet.
Yani Halil abinin düşme noktası şu nokta. Yani ilk müdahaleyi biz burada biz yaptık. Yani e, hemen ilk bir iki dakikada yetiştik kendisine. E, Halil abinin şu anda iyi olduğunu duyduk ama yani e, ne kadar e, zamanı daha iyi olabilir? Bilinç bilinç kaybının kayıp olduğunu da öğrendik. Seslerin sesinin de kaybolduğunu. Yani çok büyük bir mağduriyet yaşadı. Biz Halil abiyi daha önceden tanırız. Kimseye zararı olmayan, sessiz sakin bir abimizdi. Yani bu mahallemizde her, her zaman görüşüp konuştuğumuz, dertleştiğimiz bir abimizdi. Buna üzüldük yani. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur. Şurada böyle boylu boyunca bisiklet bu tarafa düşmüş. Kendisi de bu tarafa düşüp yani direkt düştüğünde
Ben bu ma mahallede ikamet etmekteyim, Müjde sitesinde. Çoluğumuz çocuğumuz hepimiz burada yaşıyoruz. Bulunduğumuz mahalleyi de seviyoruz. Ancak bir sıkıntımız var. Bu sokak köpekleri e, bayağı başıboş bir şekilde buralarda e, geziyorlar ve e, bir şekilde e, gelen geçen insanlara da saldırıyorlar, rahatsızlık veriyorlar. Tabii ki de biz hayvanları seviyoruz, yaşamaklarına saygı duyuyoruz. Ancak e, aşırı bir şekilde e, saldırganlaşmaya başlayan e, sokak köpeklerimiz var. E, Bunlar için de ben e, çok ciddi önlem alınmadığını da düşünüyorum. Hatta geçenlerde bir beyefendiye de e, burada bizim sitede e, bulunan bir e, köpek saldırdı ve kendisi bu e, yaşlı bir amcamız e, hastaneye kaldırıldı ve kendisi entübe edildi. Beş gün boyunca yoğun bakımda kaldı. E, Zor bir şekilde e, hayata döndürüldü. E, Bu biz sizin başınıza da gelebilir, bizim başımıza da gelebilir, çocukların başına da gelebilir. Ben bunlar için bir vatandaş olarak acilen bir önlem alınmasına e, gerektiğini düşünüyorum. E, Bunu yetkililerden, başta e, belediyemizden bunu istiyorum. E, Bir şekilde bunların önlem altına alınması gerekiyor. Ama yine dediğim gibi e, bunları kontrol altına almak lazım. E, Bu sokak köpeklerine, başıboş köpeklere yine söylüyorum, yaşamaklarına saygı duyalım, yaşasınlar. Ancak e, bir şekilde burada e, insanların yaşam haklarına da e, öncelikli olarak düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sokak köpeklerinin e, derhal acilen e, kontrol altına alınması, e, bir şekilde buna çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Dayım Halil Özsağoğlu bundan bir yedi sekiz gün önce e, şu noktada bisikletiyle namazdan dönerken e, şu sitede birileri tarafından beslenildiği söylenen sokak köpekleri tarafından e, saldırıya uğradı ve Başını zemine, asfaltı sertçe vurarak e, yoğun bakıma kaldırıldı. Kafatası çatladı. Kısmi işte bir e, beyinde ezilme falan var e, ve hafıza kaybı da söz konusu. E, sürekli geçtiği güzergah bu, namaza gider gelirken bisikletle geçiyor. Bir gün öncesinde köpekler saldırıp bacağını ısırıyorlar. Gidip kuduz aşısı oluyor. Ertesi gün tekrar namaz dönüşü, kahve dönüşü. E, bu noktadan tekrar motosikletin geçtiği noktadan geçerken ta- tanıyor gene köpekler. üç dört tane köpek birden saldırıp bu sefer düşürüyorlar bisikletten ve e, çevredekilerin koşturmasıyla kanamayı durdurmaya çalışıyorlar. Hastaneye kaldırılıyor. Ee, daha önce de pek çok kişiye bu güzergahta saldırmışlar. Sayıları da bazen beşe sekize çıkıyor buradaki köpeklerin. Ee, dolayısıyla e, hayvanseverler tarafından besleniliyor ama bunların bu şekilde insanlarla iç içe e, yaşaması e, böyle güvenlik zafiyetlerini doğuruyor. E, belli ki kimi düşman kimi dost tanımlamakta bu hayvanların tamamen kendi içgüdülerine bağlı. Dolayısıyla da bugün buradan geçen herhangi birinin saldırıp saldırmayacakları garanti değil. O yüzden onların bu noktadan bence uzaklaştırıp bir bölgede, güvenli bir bölgede e, yerel e, makamlar veya hani devletin ilgili makamlarınca toplanıp e, insanlardan uzaklaştırılması gerektiğini düşünüyoruz ki illa biri ölmesin.
Komşum e, akşam üzeri beni çağırdı. Kom, e, koş koş komşu, Halil abi bisikletten düştü diye. Köpek saldırıp bisikletten düşmüş. Ben de e, koştum. Benden önce de e, markette çalışan kızımız e, olaya müdahale etmiş. Pamuk, Halil abi yerde yatıyor. E, pamuk basmışlar. Tabii o bayan olduğu için ben onun elinden o yarayı aldım. Ona tampon yaptım. Bu arada zaten Halil amca kendisini e, bir kaybetmişti. Yani boş gözlerle bakıyordu. Ben onu konuşturmaya çalıştım. Halil abi beni tanıdın mı, beni tanıdın mı, beni tanıdın mı diye. Tabii biz onunca da Halil abinle daha önceden tanışıyoruz yani. Aynı köpekler bunu bir gün önce saldırıp bacağından tutmuş. Ama ondan da önce üç gün önce tekrar bir daha saldırdı. Yani bu köpekler sabah ve akşam saatlerinde özellikle buradan gelip geçen tüm insanları rahatsız ediyor. Herkese saldırıyor. Tabii Halil abi bu arada e, yüz on iki ambulans geldi, polis geldi. Biz uygun bir şekilde ambulansa Halil abiyi naklettik. Tekrar arkasından e, acile de kendim de ben de gittim, orada yarasını takip ettik. Orada e, yoğun bakıma yatırdılar. Ama e, çok mağdur oldu kendisi. Yani bu köpeklere bir şekilde bir çözüm yolu bulunmalı. E, gereği yapılmalı.
Alerjileri, fobileri var. Yani çoğu insana ben hani yaya insana çok saldırdıklarını görmedim.
Ha.
Hayır, evet.
Objelere diyorsun.
Sanırım eee, kötü bir durum olarak algılıyorlar.
Ha, hiç köpek.
Evet, mesela şu an motor geçiyor, hiçbir tepki vermiyor.
Evet.
Ama o an ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Cinsine göre güveneceksin bu hayvanlara, değil mi?
İşte evet.
Bunlar çocukların arkasından gidiyorlar. O yüzden.